Merhaba retro severler. Bu bölümde elimdeki Hot Wheels araçlarını gösterip Hot Wheels koleksiyoncusu olmamama rağmen neden bazılarına karşı koyamadığımı bir vlog, bir podcast tadında anlatmaya çalışacağım. Hasbelkader elime geçmiş, bir yerlerden edindiğim ya da oğlana aldığımız birçok Hot Wheels aracı evde var. Bunlar çok daha öncesinden kalma ya da yakın zamanda aldığımız Hot Wheels'lar. Fakat 7 yıl öncesine kadar özellikle kendim için kesinlikle Hot Wheels alıp biriktirmiyordum. Yine de bir yerlerden elime düşüyordu. Sen seversin gibi insanlar bana evde buldukları Hot Wheels araçları, özellikle eski tarihli ise veriyorlardı. Fakat 7 yıl önce eBay'de Atari 2600 ilanlarına bakarken Atari 2600 temalı bir Hot Wheels aracı gördüm ve çok hoşuma gitti. O zamanlar PayPal falan da var tabii. Hemen kendime ve Atari hastası olduğunu bildiğim bir arkadaşıma iki tane olmak üzere sipariş ettim. Hastası olduğum bir mevzunun sıcak baktığım başka bir hobiyle kesişim noktasını bulmuş olmak da bir yandan hoşuma gitmişti. Ve bu kesişim noktası sınırlarını aşmadan retro gaming ve retro popüler kültür sınırlarında kalmak üzere denk geldikçe alımlar yaptım o zamandan beri. Küme böyle spesifik olunca da çok büyük bir koleksiyon oluşmadı. Zaten yer sıkıntısından dolayı da çok fazla bu hobiye düşmek istemiyorum. Her ne kadar ucuz olsa da bu Hot Wheels araçları sonuçta ek bir maliyet aynı zamanda. Yani evde bu kalabalığı isteyecek kadar veya buna bir kaynak ayıracak kadar genel olarak Hot Wheels hastası değilim. Bunu bu konuda gösterebildiğim iradeden anlıyorum. Bu kısıtlı koleksiyon hakkında böyle bir kayıt yapma motivasyonumsa o da videosunu yayınladığımda o köşenin çok ilgi görmesi ve çok yorum alması üzerine gelişmiş bir refleks oldu. Hem de genelde özellikle podcastlerimizde değindiğimiz konularla ilişkili olmaları bu araçların bir video yapma fikrine sıcak bakmama sebep oldu diyebiliriz. Elimdeki araçların geneline baktığımızda nadiren farklı serilerden parçalar olsa da Screen Time serisinin ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Hot Wheels'ın bu serisinde genelde lisanslamayı başardıkları çizgi filmlerden, filmlerden, oyunlardan ya da diğer popüler kültür ikonu olmuş neredeyse herkesin tanıdığı bazı araçlar bulunur. Özellikle podcast temalarımızdan anlayabileceğiniz üzere ben ve arkadaşlarım bu alanlarda bir şeyler toplamaktan ve içerik üretmekten keyif alıyoruz. Hatta elimde sınırlı sayıda olsa da bu araçların ait olduğu yapımlarla alakalı Hot Wheels dışı bir şeyler de var. Onları da video içerisinde gösteririm. Bu arada eskiden daha çok vardı bu araçlarla aynı temaya ait figür, oyuncak gibi şeyler ama yersizlik kaynaklı ufak cinnetler sonucu kendilerinden zamanla parça parça ayrıldık. Neyse, araçlara geçelim. Kendim için aldığım ilk araç Atari 2600 temalı GMC Motorhome. Bu GMC karavan hakkında araştırma yapmıştım zamanında ve Atari 2600 1977 yılında piyasaya çıktığında Amerika'da Döneminin en popüler karavanlarından biri olduğunu öğrenmiştim. Zaten 1978'de de GMC'nin şirket içi politikalarındaki değişiklikler nedeniyle bu karavanın üretimi sonlandırılmış. Yani klasik bir aracın son yıllarıyla günümüzde en klasik konsollardan biri olarak kabul ettiğimiz Atari 2600'ün ilk yıllarının kesişim kümesi gibi bir araç olmuş bu. Bir de bu seriye ait Atari oyunları temalı Hot Wheels'ler de vardı ama o araçlar ve kullanılan temalar arasında buradaki gibi zayıf da olsa bir bağ kuramadığımdan onları edinmeye hiç yeltenmedim açıkçası. Tabii ki şu anda da fark ettim ki her araç hakkında bu kadar çok konuşamayız. Hızlanmamız gerekiyor. İlk aracımız oyun konsolu temalı olduğu için video oyunu mevzusundan devam edebiliriz bence. Bu başlık altına koyabileceğimiz bir adet Screen Time Mario Kart Mario aracım var. Bir de Hot Wheels'ın özel Mario Kart serisine ait sürücülü Yoshi Mario Kart aracım var. Özellikle Mario Kart sever biri olarak bu seriden daha çok araç edinebilirdim belki ama normal Hot Wheels araçların 3-4 katı fiyatlara satılmaları biraz neşemi kaçırmıştı. O yüzden bir tane almaya karar vermiştim ve tercihimi oyunlarda da favori sürücüm olan Yoshi'den yana kullanmıştım. Halo Warthog aracımız da var burada. Halo'nun pek hastası değilim. Sadece ikinci oyunu çok az oynadım diyebilirim. Ama yine de araç olarak Warthog'u beğendiğim için denk gelince edindim. Bunu benim için başkası da almış olabilir. Fotoğraf yollayıp ilgini çeker mi gibisinden. Bu kişi Serkan da olabilir. Bir de burada çoklu pakette Serkan'ın hediye ettiğine bu kez emin olduğum, çok az deneyimlediğim ama çok popüler bir oyun olan Rocket League'e ait araçlar var. Video oyunu temasından çıkmadan önce hiçbir şekilde video oyunlarıyla alakalı görünmeyen ama zihnimin saçma bir şekilde bağ kurduğu bu Hello Kitty aracından bahsetmek istiyorum. Normalde koleksiyon olarak veya hiçbir şekilde Hello Kitty ile bir bağım yok. Ama bir şekilde bu Hello Kitty aracını gördüğümde satın alma isteği uyandı içimde. Tabii bunda bu araçla hiç olmayacak bir yerde çok ucuza karşılaşmamın da bir etkisi var ama sonradan üzerine düşününce Hello Kitty'nin Limited Edition konsol piyasasından zihnime yerleştiğini fark ettim. Ayrıca da eğlenceli bir tasarım sanki, sonuçta aldık, bir şekilde içselleştirmeye <laughs> çalışıyorum. Bu Hello Kitty içselleştirme muhabbeti aslında şu anda aklıma başka bir şey daha getirdi. Bundan epey bir zaman önce Hot Wheels Mario temalı araçlar çıkarmıştı. Bu araçların Mario ile alakası aslında yoktu. Üzerindeki renkler ve baskılar dışında. Mario ile çok içli dışlı olduğum için sanırım aslında Mario ile alakası olmayan ve sadece üzerine baskı yapılmış bu araçları pek içime almamıştı açıkçası. Ve bu araçlara ilgi duyan arkadaşlarıma dağıtmıştım. Elimde tutmamıştım çünkü gördükçe sinirleniyordum nedense. Fakat Hello Kitty bende böyle bir rahatsızlık yaratmadı bu araçların yarattığı kadar.
Bazı araçlar da eskiden zihnime yerleşmiş olan kendine has kategorileştiremediğim bir motivasyonla edinildi. Misal bu Yellow Submarine aracı. Bir dönem çokça Beatles dinlemiş olsam da özellikle Yellow Submarine favori şarkılarım arasında kesinlikle değil. Ama küçükken nerede denk geldim bilmiyorum. Yellow Submarine ve Lucy in the Sky with Diamonds kliplerini gördüğümde Susam Sokağı sayı kliplerine <laughs> benzettiğimden sanırım çokça ilgimi çektiklerini hatırlıyorum. Bu denizaltının görüntüsü de zihnime kazınmış bulunduğu için gördüğümde epeyce mutlu etmişti beni. Yellow Submarine gibi başka müzik temalı bir Hot Wheels'ım yok ama kendi kategorisinin tek örneği birkaç araç daha var elimde. Bunlardan bir tanesi Bricks modeli. Bence buna Lego Hot Wheels da denebilir. Zira ben bu serinin arkasında lisanslanamamış bir Lego ismi seziyorum. Bu arada bu araçlar Lego parçalarıyla da uyumlu. Bu araçtan bir kendime bir de oğluma almıştım. Hatta oğluma aldığım aracın üzerine Lego parçaları ekleyip Instagram'da paylaşmıştım. Sanırım bu durumda bu aracı satın alıp oynadığım tek Hot Wheels yapıyor olabilir. Bu 67 model Ford GT40 Mark IV ise benim çocukluk aşkımdı diyebiliriz. Ortaokulda aldığım bir araba dergisinde görüp bu araba nasıl 67 model olur ya diye hayret ettiğim, mutlaka bir yanlışlık olmalı diye düşündüğüm, o dönem bütün kıvrımlarını ezberlediğim bir araçtı. Biraz da sanırım Speed Racer'daki Mach 5 isimli Türkçe olan çizgi filmde Mach 5 diye geçiyordu adı. Mach 5 isimli araca benzettiğimden sanırım hastası olmuştum. Speed Racer'ı da severdim yani küçükken. Bu da tabii aklıma şu anda acaba Speed Racer'ın Hot Wheels araçları var mı diye getirdi. Mutlaka bakacağım videoyu çektikten sonra. Evet, bu noktadan sonra sinema ve televizyon menşeli olan araçlarla gidelim. İlk göstermek istediğim araç 1928 yılından ilk Mickey Mouse filmlerinden biri olan Steamboat Willie'deki buharlı vapur ya da yandan çarklı vapur da diyebiliriz. Bu çizgi filme TRT'de, Star 1'in ilk yıllarında, garip bir şekilde Teleon'un da ilk zamanlarında defalarca denk geldiğimi hatırlıyorum. Çok sevdiğim ve çok izlediğim bir çizgi film olduğu için bu araç karşıma çıktığında çok sevinmiştim. Çok da eski bir model değil. Evet, bu da favorilerimden bir tanesi. Star 1'in aylık sinema programını gösterdiği bir kolaj olurdu her ay değişen. Genelde o Parlament Sinema Kulübü'nün filmleri falan gösterilirdi o kolajda. Orada gördüğüm kısa klibiyle bile bu harika, muhteşem, inanılmaz film de ne olabilir ki dedirtmişti bana. Geleceğe Dönüş'ün ilk filmi. Ve o zamandan beri de benim için çok özel bir film oldu. Bu araç da o kısa klipte bile beni kendine hayran bırakan birinci filmin son sahnesinde gördüğümüz gelecekten gelen Time Machine'in hover modu, yani uçan zaman makinesi.
Çok sevdiğim bir karakter Snoopy ve Hot Wheels haricinde birkaç parça oyuncağı da mevcut elimde. Bu araçla ilgili en sevdiğim detaysa Snoopy'nin araca dahil edilmiş olması. Etmeseler benim için belki de bu kadar özel olmazdı. 1966 Batman televizyon dizisini 1966'dan olduğunu bilmeden 90'larda televizyonda çok uzun süre izledim. Şimdi hangi kanalda izledim hatırlamıyorum ama gerçekten uzun bir süre izledim. Şimdileri biraz komik gelse de o zamanlar bayağı aksiyon macera niyetine izlerdik ve çok da seviyordum. İşte bu araç da o dizideki Batmobile tasarımı. Hatta bu aracın bir replikasını da birkaç sene önce Key Museum'da görmüştüm ve hiç beklemediğim bir anda karşıma çıkmıştı. Aklım gidecekti. Bir de bu araçtan ufak tefek farklılıkları olan bir tane daha var elimde ama dizi varyasyonu mu, Hot Wheels yaratıcılığı mı bilemiyorum. Çocukken hastası olduğum 3 adet, az sevdiğim bir adet çizgi filmin aracıyla devam edelim. Bunlardan Kaplumbağalar Minibüsü Hot Wheels formunda değil tabi ama çocukken en çok istediğim oyuncaklardan bir tanesiydi. Hele yan kapısı açılınca turet çıkan bir Kaplumbağalar Minibüsü beni o yaşlarda muhtemelen delirtebilirdi. Taş Devri ve Jetgiller'in ise oyuncaklarının yapılabileceğini bir sebepten düşünemiyordum. Yani o araçların sanki oyuncağı olmaz gibi geliyordu. O yüzden hiç fantazisini bile kurmamıştım. Taş Devri'nin bir de farklı bir özelliği var benim için. Saat öğrenmemde büyük katkısı olmuştu. Zira akşam üstleri yayın saati yaklaşırken yoldan geçenlere sürekli saat sormama neden olan ilk çizgi filmdi. O kadar seviyordum yani. Scooby-Doo'ysa denk gelince severek izlediğim, kaçırdığımdaysa çok kafaya takmadığım bir yapımdı. Ama çizgi filmde arabayı bir sebepten seviyordum. Hatta bu Hot Wheels'lar arasında en çok aradığım araçlardan bir tanesi. Bir de arayıp bulamadığım var, ondan en son bahsederim. Bu Homer Simpson'ın arabasını da tabii ki diziyi çok sevdiğim için edindim. Aslında Simpsons sevgim pek çocukluk yıllarıma denk gelmiyor. 90'ların ortasında sanırım Show TV'de öğleden sonraları belli günlerde yayınlanırdı ve denk geldikçe izlerdim ama yapılan parodileri anlamam 2000'li yılların başına denk geliyor sanırım. Yine de bende yeri büyüktür ve karakterlerini de çok severim. Son olarak da bir adet Land Speeder Hot Wheels'ımız var. Sanırım bu satın aldığım son Hot Wheels araç. Normalde bu tükenmişti ve alamamıştım ama tekrar basılmış olacak ki geçtiğimiz aylarda her yerde zebil gibi vardı. Kısıtlı Hot Wheels koleksiyonum bu kadardı fakat videoyu kapatmadan edinebilsem bulabilsem ne güzel olurdu dediğim birkaç araçtan bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki Kit, yani 80'ler Kara Şimşeği. Kesinlikle 2000'lerde yapılan dizideki araç ilgimi çekmiyor. 80'ler Kara Şimşeği'nin Super Pursuit modu yakın zamanda satılıp hızla tükenen bir araç oldu. Ben de bir şekilde peşine özellikle düşmeme rağmen edinemedim. Şu an kara borsada bolca bulunuyor ama prensip olarak da ben almaya yeltenmiyorum. Bir diğer araç da A takımı dizisindeki araç ama sanırım Hot Wheels değil O araç. Belki de Hot Wheels olanı da vardı ama bir yerlerde görüp aklıma takılmış olan bir araç oldu. 1/64'lük A takımı aracı. Hot Wheels olarak da Uzay Yolu dizi ve filmlerinden USS Enterprise olsa ne güzel olurdu. Alırız ya çok var diyerek acele etmediğim için kaçırdığım bir araç oldu bu da. Bir de Animated Series Batman aracı olsa çok makbule geçebilirdi. Son zamanlarda Batman temalı araçların varyasyonunu abartmasına rağmen Hot Wheels'te Animated Series aracına maalesef denk gelemedim, özellikle bakmama rağmen. Bazı retro şeyleri duyurular ve anlık paylaşımlar için özellikle Instagram başta olmak üzere diğer sosyal medya platformlarından da takip ederseniz süper olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.